Merhabalar, iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar herkese. Bugün bu podcast'te sizinle Illuminati üzerine konuşacağım. Bu podcast nereden aklıma geldi? Hani Illuminati üzerine konuşmak nereden aklıma geldi? Tabii ki bu Illuminati ve reptilianlara kafayı takık insanlar var ya, o tiplerden aklıma geldi. Hani böyle her şeyin altından Illuminati ve reptilianlar çıkıyor falan filan. Bununla ilgili videolar yapılıyor, bilmem neler yapılıyor. Podcastler bilmem neler, bir sürü şeyler falan böyle, bir de bir sürü takipçileri oluyor, aboneler oluyor bilmem ne falan. Hani adamlar Illuminati videolarıyla ve reptilian videolarıyla o harp marp falan filan var ya hani. <laughs> Hani bizdeki on yedi Ağustos depremini yapan sistem bilmem ne falan. Hani bunlara kafayı takık insanlar üzerinden aklıma geldi. Şimdi öncelikle Illuminati nedir? Illuminati, eğer ekran görüntüsü bulabilirsem şu anda zaten ekrana yansıyor. Illuminati anarşist bir örgüttür. bin yedi yüzlü yılların sonu muydu? bin sekiz yüzlü yok, bin yedi yüzlü yılların sonu diye hatırlıyorum aynen. Ya bin altı yüzler ya bin yedi yüzler. Onların sonunda ortaya çıkmış bir, bir adam çıkıyor. Adını hatırlamıyorum. O başlatıyor işte bu akımı. İşte di-, hay-, dinler bizi yönetemez, işte devletler bizi yönetemez falan, insanoğlu özgürdür falan. Bir nevi hani, e, eski çağ Mikhail Bakunin'i, Karl Marx'ı gibi bir şey düşün. Ondan sonra hani, e, tabii o devirler, hani Karl Marx'ın dönemi bile çok ağır devirler ama hani Karl Marx'tan işte ne bileyim Bakunin'den falan çok daha önce olan bir devirden bahsediyorum. Her neyse, e, bu, bu devirlerde ortaya çıkmış bir örgüt ve sonra bayağı hani o dönemde bayağı abone falan toplamış. <laughs> Takipçi edinmiş falan böyle o dönemler için. Sonra hani tehlikeli bir büyüme noktasına gelince o zamanlar yanlış bilmiyorsam Prusya oralar. Prusya diye geçiyor. Al-, şimdiki Almanya'nın kökeni. İşte Polonya, Molonya falan da içinde galiba. Yani bir kısmı bilmiyorum. Her neyse bulursam yansıyordur zaten ekrana. Neyse işte ondan sonra orada işte hani yasaklanmış bu on sene içinde kapatılmış ve yasaklanmış bir örgüt. Bu yani hani Illuminati bu. Prusya'nın o dönemin Almanya'sının yasa dışı bir örgütü. Anarşist bir örgüt. Hani bunların bir kere Yahudilerle alakası yok her şeyden önce. Çünkü o da çok önemli bir faktör. Hani her taşın altından Her zaman hani hep Yahudiler çıkar ya, özellikle Türkiye gibi ülkelerde. Her taşın altından Yahudiler çıkar. Mesela birisi e, toplumun kabul ettiği bir şeyin aksini söylüyorsa mutlaka Yahudilerden para alıyordur. E, tabii Illuminaticilerden de para alıyordur. Bu durumda Illuminaticiler Yahudi oluyor. <laughs> Hani bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani Illuminati'nin Yahudilerle falan hiçbir alakası yok. Musevilik inancından falan da hiçbir alakası yok. Yani hatta bütün dinleri reddediyor yani. Museviliği falan da reddeden bir örgüt. Neyse böyle ortaya çıkıyor. Ondan sonra bunlar şehir efsanesi oluyorlar abi. Günümüze kadar da geliyorlar. Adamlar bin yedi yüzlü yılların sonu galiba. Demin de dediğim gibi ya bin altı yüzlerin ya bin yedi yüzlerin sonunda kurulmuş on senelik bir örgüt ve bugüne kadar şehir efsanesi olarak gelmiş, böyle tapın, tapınak şövalyeleri <laughs> falan böyle değişik değişik kıyafetler giyiyorlar. Dünyanın en büyük iş adamları falan. Düşünsene Rockefeller falan böyle. <laughs> Rockefeller'lar, Rothschild'ler bilmem neler falan böyle acayip acayip kostümler giyiyorlar. Sanki birbirlerini tanımıyorlar falan böyle. Acayip acayip böyle kan sunma şey Kurtlar Vadisi'nde vardı ya. <laughs> Zaten Türkiye'de Kurtlar Vadisi soktu bu akımı. Türkiye'de daha önceden bu mevzu yoktu. Kurtlar Vadisi bir soktu abi. O günden beridir millet bu konularla köşeyi döndü ya. Şu anda hani Content I D'li, e, Content I D nedir dersen ekrana bak, gö-, ne olduğunu anlarsın. E, telifli kanal yani bir bakıma. Telifli kanala falan sahip oldular. <laughs> Millet böyle köşeyi döndü bu Illuminati üzerinden. Sertab Erener Illuminatici falan diye böyle. Hani Illuminati kazandırdı ona Eurovision'u falan. <laughs> Abi siz kafayı mı yediniz ya? Harbiden yani bu örgütün geçmişi bu. İstiyorsan bak kendin araştır. Ekran görüntüleri veya benim söylediklerim falan sana yetmiyorsa kendin araştır. Illuminati olayı bu yani. Öyle tamam, belki dünyayı, belki değil dünyayı gerçekten dünyada en büyük güç sahibi, en çok para sahibi olan bazı şirketler, aileler bilmem neler var. Bu doğru. Rockefeller'lar, Rothschild'ler falan filan. Ama abi bu Rockefeller, bir kere Rockefeller, e, bunun kaynağını yansıtan Wikipedia yasak olduğu için yansıtamam. Fakat bir şekilde Wikipedia'ya girebilirsiniz veya yurt dışındaki arkadaşlarınızdan rica ederseniz Rockefeller Family, şu anda ekrana nasıl yazıldığı üzerine, ya gerçi zaten İngilizce biliyorsanız bunu, bu bilgiye ulaşabilirsiniz. O yüzden fazla kasmanın alemi yok. Ekrana hiç görüntü vermeyeyim. Rockefeller Family yazın. Ee, yani daha doğrusu bunun Wikipedia görüntüsünü falan isteyin arkadaşlarınızdan. Çünkü Türkiye'de yasak, girmeyin sakın Wikipedia'ya.
İlla yasa dışı yöntemler falan bulabilirsiniz ama onları kesinlikle uygulamayın. Her zaman yasalar çerçevesinde ilerleyin. Her neyse. Abi Rockefeller Family oku, İngilizce biliyorsan. Rockefeller ailesi Yahudilikle alakası olan bir aile değil. Bunlar petrolden falan köşeyi dönmüşler. Bir de o zamanların e, bankerliğini falan da yapmaya başlamışlar. Hani Amerika'nın kuruluş döneminin en büyük iş adamı falan olmuş bu adamlar. Bu aile. Hani George Washington'la eşdeğer bir adam yani Rockefeller. O ilk Rockefeller artık adı her neyse. Sonra bunlar protestan bir aile. Yahudilikle falan alakaları yok. Rothschild'ler Yahudi. Aa, Almanya Yahudisi. Rothschild'ler konusunda hani Yahudi şeyi söylentisi doğru. Rothschild'ler Yahudi. Rothschild'lerin hikayesi de şu abi. Bu adamlar Almanya'da e, şey yapıyorlar. Ne o? Banka, bankerlik işine giriyorlar. O zamanlar bankalar falan sanırım daha bu şimdiki banka sistemlerinin ilk temellerinin atıldığı zamanlar. Çünkü Adam Smith'e falan da denk geliyor biraz. Adam Smith çünkü bu fikri yani bilinen kadarıyla en çok ilk böyle cafcaflı olarak ortaya atan adam. Neyse bunlar da bank, işte herhalde bankerliğin ilk zamanları, bankacılığın ilk zamanları bunlar bankacılık yapıyorlar falan, gelişiyorlar. Avrupa'nın beş tane ülkesini falan yayılıyorlar. İngiltere'ye falan şubeler açıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ekran görüntüsü yine bulabilirsem veririm. Bulamazsam yurt dışındaki arkadaşlarınızdan rica edip edin ekran görüntülerini. Her neyse. Ben zamanında girip bakmıştım bunlara yani. Daha Wikipedia yasak değilken. <laughs> Her neyse. Şimdi bu adamlar dedim ya Avrupa'ya yayılıyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan. Sonra Almanya'da bu Nazi şeyi olayları falan başlayınca, başlamaya yüz tutunca hani bazı şeyler önceden öngörülür ya. Örnek olarak hani mesela Türkiye'de de şu anda iki bin on sekiz yılında iki bin on dokuz iki bin yirmi yılını az çok tahayyül edebiliyoruz. İşte bunlar da Nazi akımı başlayınca onların diliyle Nazi, Bunu tahayyül etmişler. Bu kelimeyi de hayatımda ikinci defa kullandım. Az önce, ondan önceki ilkti. <laughs> Podcastlere çok şey borçluyum ya. Çok şey kattı. E, kelime hazneme çok kelime kattı. Her neyse, bunlar bunu önceden görünce fırt kaçıyorlar abi Amerika'ya. Rothschild, şey Rothschild'lerle diyorum. Rockefeller'larla işbirliği yapıyorlar. Yani ortak oluyorlar. Ondan sonra Amerika'nın kuruluş döneminde falan bunlar en büyük şirketler olarak ortaya çıkıyor. Hala da öyleler. Rockefeller ve Rothschild'lerin olayı bu. Gerçekten dünyanın en zengin e, dedikleri gibi on üç olabilir belki. İnsanlar arasındadır. Ama bu on üç olayı hani o masonluk bilmem ne falan filan olayı değil. Bu arada masonluk da çok farklı bir şeydir. Bambaşka bir şeydir. Masonluk bir hani ahi ocağı vardı ya, hep bize öğretirler ahi ocakları falan Selçuklu döneminde. Masonluk aslında ahi ocakları. Masonluğun kökeni ahi ocaklarına dayanıyor diye biliyorum. Emin olmamakla birlikte. Ee, iş adamlarının, yani daha doğrusu o dönemlerin esnafları, şimdiki daha büyük çaplı iş, iş adamlarının, bunlara orta ölçekli işletmeler de dahil. Orta ve büyük, küçük işletmeler yok sadece. Ee, olabilir olmaz diye bir kaydı da yok. Bu tür insanların böyle hani gündemi oturup tartıştıkları, bilmem ne yaptıkları falan filan, böyle beyin fırtınası yaptıkları, gündemi, bilimi, sanatı bilmem neyi falan tartışıp ona göre işte şöyle davranmalıyız, böyle davranmalıyız şeklinde karar aldıkları bir loca yani. Yani öyle <laughs> Irak'a savaş açalım işte falan filan, hani o <laughs> masonlarla alakası yok olayın yani, anlatabiliyor muyum? Irak'a savaş açalım diye toplanan bir grup var evet. Ama onlar işte sizin hayalinizdeki Illuminatici Yahudi masonlar değil. Böyle değişik değişik kıyafetler falan giyip, hani şu anda Kurtlar Vadisi'nden bir görüntü ekranında olsa gerek. <laughs> Böyle değişik değişik kıyafetler giyip falan böyle. Şimdi birazdan reptilianlara da geleceğim bak. Daha Illuminati'deyiz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Hakikaten siz manyak mısınız oğlum siz? Illuminati'yle kafayı bozmuşsunuz. Sertab Erener işte tek gözünü kapattı bu Illuminati'ci. Sertab Erener onu niye yaptı biliyor musun? Bu arada saygı duyuyorum kendisine. Gerçekten saygı duyduğum bir sanatçıdır. Ee, Sertab Erener onu siz onu konuşacağınızı bildiği için, bunun gündem olacağını bildiği için yaptı. Rihanna tek gözünü niye kapattı biliyor musun? <laughs> Çünkü Rihanna'nın Rihanna o hareketi yaptığı zaman siz Rihanna'nın Illuminati'ci olduğu hakkında konuşacaksınız. İllu, şey Illuminati diyorum. Rihanna devamlı gündemde olacak. Illuminati'ci Rihanna, Illuminati'ci Miley Cyrus. Miley Cyrus soyunuyor çünkü Illuminati bizim ahlakımızı bozmak istiyor. Illuminati'nin niye böyle bir derdi olsun ki abi? Hani her şeyi geçtim. Illuminati var falan, böyle kıyafetleri giyiyorlar falan. Ee, maskelerini falan takıyorlar, böyle birbirine kan servis ediyorlar <laughs> falan böyle şeyde. Kaynar kan mı artık onun her neyse bir tabağın içinde. E, metal bir tabağın içinde. Sonra bu tür adamların olduğunu varsa işte Irak'a savaş açıyorlar, Afganistan'a savaş açıyorlar, çocukları öldürüyorlar falan. Hepsi Illuminati, o piramidin üstündeki göz, hepinizi gözlüyoruz falan. <laughs> Ondan sonra böyle bir şey olsun. Bu adamlar senin ahlakını bozarak ne elde edecekler? Adamlar zaten kafasına göre bir yere savaş açabiliyorlar veya bir yeri karıştırabiliyorlar. Türk gençliğinin ahlakını bozunca Illuminati'nin çıkarı ne olacak? Yani bunu bir düşün derim. Yani abi bu e, Illuminati şeyinden biraz çıkın yani. Biraz hani büyük resmi görün. Çünkü bu Illuminati yalanlarına, e, palavralarına birileri bu işten para da kazanıyor ve bu Illuminati büyük ihtimalle şu anda dünyayı yöneten şirketlerin, ailelerin, insanların, iş adamlarının, bilmem nelerin, cartın, curtun, o lobilerin ortaya attığı bir palavra. Her dönem Illuminati öne sürdüler. Illuminati pislik, Illuminati bilmem ne ve hep insanlar pisliği Illuminati'de aradılar. Pislik başka bir yerde dönerken herkes Illuminati'ye odaklandı. Aynı büyük ihtimalle Amerika'nın elli birinci bölge olayı gibi. İşte uzaylılar gelmiş bilmem ne falan diye bir muhabbetler var. İşte fotoğrafları falan var. Uçan daire düşmüş falan. Ki o uçan daire gerçekten düşmüşse bile onun uçan daire olduğu ne malum. Belki de bir işte Amerika'nın bir keşfiydi falan. Yani şey ne o? Test sürüşü falandı belki Amerika üretti onu. İşte uçan daire şeklinde halk da uçan daire zannetti falan. Belki o dönem için bir şeyler yaptılar. Çuvalladılar, düştü belki de öyle bir şey. Her neyse. Ya da gerçekten uzaylı düşsün. Gerçekten uçan daire düşmüş olsun oraya. Oraya ondan sonra Amerika kapatıyor, Amerikan devleti ve oranın yakınına bile giriş yok. Hani belli bir noktaya geldiği zaman Kemo Dudes mü ne öyle bir şey. Elemanlar var orada. Bunlar hani gelmeyin falan yapıyorlar böyle. İşte komplo teorilerine göre de en büyük şey zaten bu elli birinci bölge videoları da çok vardır. Bak araştır, elli birinci bölge bilmem ne falan diye böyle reptilianlar çıkar böyle Illuminati'nin tek gözü falan filan. Öyle videolar, podcastler falan çok var YouTube'da. Hem de Türkçe. Gerçi zaten, gerçi İngilizcesi de var şimdi, bok atmayayım. Her neyse bu işte e, Illuminati, şey, pardon Illuminati diyorum işte onlar durduruyor, Kemodütsler falan geliyor seni durduruyor.
<laughs> Ondan sonra işte komplo teorileri de şu yönde. Hani o kadar yakınına bile girmemize izin vermiyorlarsa işte orada uzaylılar var ve bir keşifler yapıyorlar uzaylılardan. Hatta bu Transformers filminde bunu işlediler bu konuyu. İşte e, uzaylılardan aldığımız teknolojilerle bilgisayar ürettik falan diyorlar filmde. Her neyse işte bilgisayar falan orada ürettiler. Bu günümüzdeki işte akıl almayan teknolojiler oradan çıkıyor falan, böyle bir muhabbet. Eğer gerçekten öyle bir yer varsa, ki bence de var. Çünkü e, bize gelen teknoloji test sürüşüne girmeden gelmez. Hani internet önce bir test sürüşüne girmiştir, ondan sonra bize gelmiştir. Ve şu anda internetin yöneticileri büyük ihtimalle değil, büyük ihtimalden öte kesinlikle bizden çok daha fazla ayrıntılı olarak interneti kullanabiliyorlar. Buna deep web falan da dahil. Sadece normal web değil, deep web de dahil. Ki zaten deep web'in içinde olan da <laughs> artık web'in e, neyse artı on sekize gitmeyelim. Olay bu yani Illuminati ile ilgili. Şimdi reptilianları da kısa bir açıklayıp konuyu kapatayım. Reptilian olayı nedir? Aga şimdi bu artık Illuminati Illuminati falan baymaya başladı ya. E, Illuminati baymaya başladığı için e, insanlar bu reptilianlarla kafayı bozdular ondan sonra. Bu David Icke diye bir tane eleman çıktı. İşte e, çok mantıklı konuşmaları da var ama böyle sadece hani gerçek budur şeklinde anlatıyor. Tek sorunu o. Çok saçma konuşmaları da var. Yine aynı sorun, çok daha büyük bir sorun. Gerçek budur diye anlatıyor. <laughs> Bu adam e, reptilianları ortaya attı. Ondan sonra reptilianları ortaya attıktan sonra e, bir furya başladı bu sefer. İşte Illuminaticiler aslında reptilian bilmem ne, en büyük Illuminaticiler reptilian, işte onların altındakiler insan ama onları kandırıyorlar falan. Bu Illuminaticilerin üstünde daha büyük reptilian gezegenindeki reptilianlar var. Farklı bir uzaylı ırkı bizi ele geçirmeye çalışıyor falan. Oğlum siz şizofren misiniz? Hani David Icke e, mantıklı konuştuğu noktalar da var. Ama hani David Icke'a ben şizofren misin abi sen diye sormam yani. Anlatabiliyor muyum? Ama size bir sorma ihtiyacı hissediyorum çünkü sizin aranızda yaşıyorum. <laughs> Ve e, iki bin on sekiz yılında ve otuzuma artık e, son aylar kala kendi yaşıtlarımla, hatta benden daha büyük insanlarla falan oturduğum zaman Illuminati ve reptilian hikayelerini falan dinliyorum. Ciddi ciddi dinliyorum bir de.
O yüzden size bunu sorma ihtiyacı hissediyorum. Hani etrafım ben bir tımarhanede miyim acaba? Ya da ben mi kafayı yemişim de siz normalsiniz? Hani bunu anlamaya çalışıyorum. Onun için size bunu soruyorum. David Icke'a sormuyorum. Sormam da. Ha, uzaylı ırkı niye böyle bir şey yapsın lan? Ve uzaylı ırkı bizi bu kadar ele geçirebilecek durumdaysa niye Rihanna'yla tekrar oraya geliyorum? Rihanna'yla bize televizyonlardan, Miley Cyrus'la televizyonlardan ve sosyal medyadan böyle ahlaksızlık propagandası yaptırsın ki? Abi adamlar zaten güç her şey onların elinde. Güç bu adamların elindeyse bu adamlar zaten isterse, bu adamlar dediğim reptilianlar, uzaylılar yani. Bu adamlar zaten isterse hiçbir şeye ihtiyaç olmadan, öyle bizi böyle değişik Ali Cengiz oyunlarına gerek kalmadan bizi zaten ele geçirir, köle olarak şey yapabilir, çalıştırabilir. Half-Life iki oyununu oynamış olanlar varsa veya hakkında fikri olanlar varsa oradaki Combine gibi. Bu adamlar zaten istese bizi çok rahat çalıştırabilir. Niye uğraşsın ki? Niye böyle alengirli işlere girsin ki? Ali Cengiz oyunlarına girsin ki? Ama biliyorum, evet, ben çok saçma konuşuyorum. Sanırım ben kafayı yemişim. Evet. Bu durumda da podcast'i bitirme zamanımın geldiğini düşünüyorum. Herkes kendine iyi baksın. İyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar herkese.